가질 수도 있잖아.
Merhaba, iyikilerim kanalınıza hoş geldiniz. Bu videoda Jungkook'la beraber artık patlama noktasına gelen benim isyanıma da şahit olacaksınız, şimdiden söyleyeyim. Acaba biz çocuklar Instagram açsın derken hata mı yaptık? Çok mu erken sevindik bu duruma bilmem ki. Bazıları pek paylaşım yapmazken bazıları bol bol yapıyor. Ama nasıl yapıyor? Sanki özel olarak en kolay nasıl öldürürüm Army'yi düşüncesiyle hareket ediyor. En tehlikelisi kesinlikle Hobi. Instagram paylaşımı yapıyorum ayağına bütün tehlikeli hallerini paylaştı bizimle. Yeni yılı bu tatlı resimlerin arasında böyle bir görüntüyü sıkıştırmak sizce de suç değil mi? Bu resmen cinayete teşebbüs. Hala atlatamıyorum. Kesinlikle hiç iyi niyetli bir paylaşım değildi. Sal artık kalbimi Hobi diye ağlayasım var. Hem de hüngür hüngür. Bu ilk yanışımız da değil tabii. Taeyong da abilerinin peşinden tam gaz ilerleyen bir çocuk. Ah benim dertli başım. Yavaş yavaş Jungkook da katılıyor aralarına. Bakınız bugünkü paylaşımı. Tamam giyinik en azından diyebilirsiniz ama diyemiyorsunuz değil mi? Çünkü hareketleri bile yetiyor. Böyle zamanlarda sanki bana bebek olmadığını kanıtlamaya çalışıyor gibi hissediyorum. Çünkü ben onu hala bir yetişkin olarak göremiyorum. Tam göreceğim, bebeksi yüzü bütün büyüyü bozuyor. Elimde değil. Bugün boks eğitmeniyle pratik yaptığı bir videoya attı. Oh oh maşallah diye izlerken sonda bebek gibi çırpınınca agucuk bugucuk oldum. Her şey bir yana benim zaten boks yapan Jungkook'a zaafım vardı. E bir de son zamanlarda dövmeli ve piercingi Jungkook'a da zaafım başladı. Oldu mu şimdi yeni zaafım dövmeli, piercingli boksör Jungkook? Üç yerden tokat yiyorum. Bu yüzden bugün gelen videonun altından kalkmak benim için ekstra zordu. Tabii ki dakikalar içinde knockout olan tüm fandomun da benden farkı olmadığını biliyorum. Önceden bu paylaşımları Twitter'dan yapardı. Artık Instagram'dan hep böyle paylaşımlar yapsa biz ne yapacağız? Video boyunca nefes alamadım, ben ölüyordum. Ondan sonra eğitmeni de kendi hesabından videolar paylaştı. Gidip onları da izledim nefessiz bir şekilde. Niye? Çünkü canıma susadım. Vücudundaki yağ oranı en son sağlık kontrolünden geçtiğinde yüzde ondu. Ama bizim Jungkook bunu yediye düşürmek istiyordu. Vücut yağ oranı ideal bir sporcu vücuduna sahip olduğunu gösteriyor. Sadece kastan oluşan tavşan dişli tatlı suratlı bir Jungkook'umuz var. Abilerin yanında minnoş bile davransa devasa cüssesi hemen göze çarpıyor. Garibim Yoongi ve Jimin minicik kaldı.
Daha on dokuz yaşındayken abileri onun hakkında korkmakta haklıymış. Jungkook yakında spor yapmaya başladığında biz mahvolacağız demişti Taehyung. Evet oğluşum, hep beraber mahvolduk. Vücudunun nasıl geliştiğine bakın.
다 찍었어, 다 찍었어, 다 찍었어.
Konu Bangtan oldu mu kişilik bölünmesi yaşıyorum. Bu aktifliğin devam etmesi için dua etmekle bayılmamak için direnmek arasında gidip geliyorum. Allah sonumuzu hayır etsin. Ama her şey bir yana Jungkook'un hep aktif olması gerekiyor. Her paylaşım altında bir şeyler arayan hasta kişilere karşı her gün inadına paylaşım yapmasını istiyorum. Kendini geriye çekmektense rahat rahat hareket etmeli. Dün köpekleriyle paylaştığı fotoğraftaki askıda olan pembe kumaşı taktılar kafalarına, biliyor musunuz? Vay efendim, kiminmiş o elbise? Hangi kızınmış? Size ne kimin? Ayrıca nereden anladınız elbise olduğunu? Onu geçtim, abisiyle yaşadığı evde her eşya ona mı ait? Köpeklere bile inatla onun değil abisinin diyen kesim, ki abisinin demek aynı zamanda onun da demek oluyor. Basit bir kumaşın kız arkadaşa bağlayıp inatla Jungkook ile olduğunu ne diye bu kadar savunuyor? Kafalarına vura vura bunun onları ilgilendirmediğini anlatmak benim için zevk olurdu. Ama bunlarda kafa yok ki, nereye vuracağım? Her paylaştığını zehir etmekten vazgeçin. Bir salın artık çocuğumu ya. Ay evlense de kurtulsa sizden. Evlenme demişken Dispek açıklamasını bekleyenler gecenin bir yarısı bu resimle ayağa kalktı Jikook diye. Ne güldüm ne güldüm. İlk bakışta bile onlar olmadığı ortadayken inanmak isteyenler ortaya geldi. Allah akıl fikir versin, ne diyeyim. Olaysız günümüz geçmiyor. Siz neler düşünüyorsunuz bu tavşan hakkında? Haydi yorumlarda buluşalım, sizi morluyorum.